Kutumix kanalından herkese merhabalar dostlar. Bu videoda sizlerle birlikte şu anda izlediğiniz abone ol animasyonunu yapacağız. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Lafı uzatmadan hadi başlayalım. Kullanacağımız dosyayı bu videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak indirebilirsiniz. Alternatif link de mevcut. Eğer indirmede sorun yaşıyorsanız nasıl indirme yapacağınızı öğrenmek için sağ üstteki karta tıklayarak 30 saniyede öğrenebilirsiniz. Klasör içerisinde Convert dosyasına tıklayarak başlatalım. Projedeki animasyonu bizi daha hızlı izletsin diye gösterdiğim full seçeneği quarter olarak değiştirerek izleyelim. Gayet hoş bir animasyon. Hadi kanal ismimizi yazalım. Sol alt sırada bulunan kanal ismine tıklayalım. Daha net bir görüntü için quarter'ı full olarak değiştirebiliriz. Evet. To iki kez tıklayarak kanal ismimizi yazabiliriz. Channel yazısını ister kalsın, isterseniz değiştirin veya silin, kararsız. Ben silerek devam etmek istiyorum. Yazıyı biraz aşağıya doğru alalım. Ve Shift'e basarak biraz büyütelim. Gayet iyi. Gördüğünüz gibi şöyle daha net gözükür. Yazı fontunu sağ taraftan değiştirebilirsiniz. Şimdi gelin renkleriyle oynayalım. Sol üstte gösterdiğim kontrolü iki kez tıklıyoruz. Hemen sol altta açılan kontrole sağ tık yaparak Open Effect kontrolü seçiyoruz. Gördüğünüz gibi renklerimiz açıldı. Zaman çizelgemizi de biraz öne alalım. Harika. Abone ol butonun rengini bir değiştirelim bakalım. Bunu kırmızı, bunu da mavi yapalım. Gayet güzel oldu bence. Şu sarıyı da değiştirelim. Bu da su yeşili olsun. Gayet hoş oldu bence. Her şey tamam. Render almadan önce kalitenin full olmasına ve gösterdiğim transparan butonunun aktif olmasına dikkat edin dostlarım. Şimdi render alabiliriz. Sol üstteki File Add to Render diyoruz. Render almadan önce dikkat etmeniz gereken kısımları gösteriyorum.
Formatınız AVI olsun. Video output seçili olmalı ve RGB'yi RGB artı alfa olarak seçmemiz gerekiyor. Burası da tamam. Ana projeyi tıklayarak masa üstüne kaydetmek istiyorum. Hadi render alalım. Hey dostlarım, videoyu beğenmeyi unuttuysanız eğer, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Render aldıktan sonra bir deneyelim hadi. Harika oldu. Ve videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle dostlarım. Sağlıklı kalın.